Ayşe Hoca öğrencilerine hayatı öğretsin. Gülçin hayatın ritmini paylaşsın. Şükran teyze hayata tat katsın. Salih Bey hayatı inşa etsin. Bora Bey hayata mutluluğu taşısın. Yalçın Bey hayattaki mesafeleri kaldırsın. Yani hayat tüm neşesi ve mutluluğuyla devam etsin diye doktorlarımız, mühendislerimiz, hemşirelerimiz, akademisyenlerimiz, teknisyenlerimiz, sağlık görevlilerimiz, çiftçilerimiz, polislerimiz, üreticilerimiz, eczacılarımız durmadan, dinlenmeden, gece ve gündüz demeden, engel tanımadan çalışıyor, hayatı korumak için mücadele ediyor. Siz de hayata kattığınız tüm güzellikleri korumak için evde kalın, sağlıkla kalın. Medova Hastanesi.